Merhabalar sevgili Lego severler. CILGIN LEGOCU kanalına hoş geldiniz. Bugün yine bir uzay bölümüyle City serisinden uzay Space setlerine bir göz atacağız. Birkaç tanesini inceleyeceğiz. İki tane set hariç arkadaşlar, Ocak 2024'te çıkmış olan şu anda bütün uzay gemisi setlerini görüyorsunuz. Sizlere geçen sene Artemis serisindeki bütün uzay setlerinin inceleme videosunu bir videoda hazırlamıştım 4 setinde. Onun da linkini zaten bu videonun altına paylaşacağım. Onu da izlemek isteyen olursa. Bildiğiniz gibi Artemis serisi 12. ayda retired oldu. Tek tük daha setler bulunabilme imkanı daha olabiliyor arkadaşlar. Şimdi lisans olmamış, lisanssız bir set 2024'te çıkarttı ve şahsen çok çok beğendiğim bir seri oldu. Uzay denince zaten ben mutlu oluyorum arkadaşlar. Dediğim gibi bu sefer NASA'dan Artemis şeyden ilham değil de lisans diyelim değil de Lego kendisine şeyi yapmış ki gördüğünüz gibi uzay istasyonu da normal şeye de benzemiyor yani. En küçüğünden her zamanki gibi başlamak istiyorum. <clears throat> Arkadaşlar. Şöyle bir 289 liraya çok tatlı. Dediğim gibi hepsini incelemeyeceğiz ama 3 tane setimizi inceleyeceğiz. Bir de 2 tane setimizi de ileriki videoda detaylı incelemesini hazırlamak istiyorum arkadaşlar. Böyle bir uzay inşaat robotu setimiz var arkadaşlar. 289 Türk lirası an itibariyle Türkiye'de satılıyor. Ben şahsen çok beğendim. Gerçekten mükemmel ve bütün setleri karşılaştırdığımda arkadaşlar en az bulunan uzay mini figürde bu sette bulunuyor. Çünkü bu sarı olanı bir bunda bir de bir sette daha bulunuyor bildiğim kadarıyla. Yanında küçük bir robot var arkadaşlar. Gerçekten beğendim. Fiyatını da şey olarak güzel görüyorum. Kristaller, küçük bir meteorit şeyi de yapmışlar. Oynanabilme imkanı da epey güzel.
Artı arkadaşlar bir tane 4 artı setimiz var. Beni felaket bir şekilde şaşırtan bir set oldu. Şimdi diyeceksiniz Hakan abi ne oldu, ne şaşırttı? İlk defa <laughs> arkadaşlar fiyatı beni şaşırttı. Şahsen biliyorsunuz 4 artı setler arkadaşlar çok çok pahalı oluyor. Büyük parçalar içinde bulunduğu için arkadaşlar siz de burada görüyorsunuz hangi parçaları. Gerçekten beni çok şaşırtan ve an itibariyle 579 lira. Ve bu gördüğünüz bütün setler, size bugün söyleyeceğim bir set hariç, hepsi her yerde satılacağı için indirimlerde %20, %30 rahatlıkla yakında bulunacaktır. Ama 4 artı set olarak gerçekten bir uzay gemimiz var arkadaşlar. Asteroid parçaları var, araştırma şeyi var. Gerçekten çok beğendim ve de ilk defa bir 4 artı setine uygun fiyat diyorum arkadaşlar. Bu bir mucize olarak görüyorum arkadaşlar. Daha sonra şimdi düşmesin. Bir tane 60430 numaralı yıldızlar arası uzay gemimiz var arkadaşlar. Onun fiyatı 650 Türk lirası. Orada biraz şaşırdım. Çünkü Almanya'da ikisinin de fiyatı 20 euro. Bunu niye daha ucuz yapmışlar? Bunu niye pahalı yapmışlar? Onu biraz şaşırdım. Aynı fiyat olabilirdi. Fakat yine de şikayetim yok. Gerçekten çok çok güzel bir setimiz ve ilk incelememiz bunu seti seçtim. Küçük, kısa da olsa bir inceleme yapmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü en büyük setimiz, bugünkü en büyük setimizin detaylı incelemesini illa hazırlamak istiyorum. Çok güzel bir uzay gemimiz var arkadaşlar. Parçaları harika, yapım aşaması çok güzel. Mini figürümüz gördüğünüz gibi hem güzel printleriyle beraber arkadaşlar. Ve artı bir tane de jetpack'imiz var, şöyle uzay şeyi. Şunu rahatlıkla da ayırabiliyoruz ve mini figürümüzü rahatlıkla şeyimize, uzay gemimize, aracımıza koyabiliyoruz arkadaşlar. Şurası da gördüğünüz gibi ve robot ve 4 artı set zaten hiç print sticker olmuyor. Bu setlere şimdiye kadar hiçbir stickerin yok arkadaşlar. Gördüğünüz hepsi print.
Şöyle bir head-up display'i olması çok güzel. Şimdi arkadaşlar, bildiğiniz gibi hem City hem Friends hem Technic'te, hatta Creator'da bile Space setleri çıkacağı için parçaların çoğu print yapılmasının sebebini öyle tahmin ediyorum. Çünkü arkadaşlar, hepsi çok kullanılacak parça olduğu için print yapmışlar ve çok güzel. Ve burada çok güzel bir oyun fonksiyonumuz var arkadaşlar. Şuraya bastığımız an show up diye gördüğünüz gibi şeyler açılıyor arkadaşlar. Gerçekten çok güzel yapmışlar. Çok çok basit bir mekanizmayla hem oyna şuraya tekrar şöyle şuradan da görmüş olun arkadaşlar. Şöyle basarak yapıyoruz. Şöyle tekrar göstermiş olayım arkadaşlar. Gerçekten çok güzel yapmışlar. Harika bir set olarak parçaları değerli olarak görüyorum. Oynama için de çok güzel. Şu parça değeri olarak mükemmel. Çok memnunum arkadaşlar. Yani şey olarak fiyat olarak fazla şey yapmamam da çok tenha oluyor. Daha sonra arkadaşlar, 60431 numaralı bir tane Space Explorer Rover'ımız var. Yine onun da detaylarına bakacağız arkadaşlar. Öncelikle rover'ı göstermeden evvel yanında şöyle bir tane de asteroid şeyi var arkadaşlar. Ve iki tane de uzaylımız var, alienimiz var. İkisi de birebir aynı. Şöyle gerçekten çok güzel, tatlı yapmışlar. Hoşuma gitti. Şöyle önce bir asteroidimize bakalım. Mini figürlerin elbiseleri hepsinin aynı, renkleri değişiyor bir tek arkadaşlar. Fakat torsoyla elbiseleri aynı. Ama güzel ve başarılı şeyleri mold yapmışlar arkadaşlar. Helmetleri. Ve gördüğünüz gibi jetpack'i var ve burada değişik değişik şeylerle de bulunuyor. Ve de epey de oynamak için de yeni bir imkanda olarak görüyorum arkadaş. Ben beğeniyorum. Rover'ımıza bakalım arkadaşlar. Fiyatının 949 Türk Lirası. Dediğim gibi yine her yerde bulunuyor arkadaşlar. Ama gerçekten mükemmel. Oynamak için yapım aşaması birebir. Şöyle yaylanma süspansiyon şeyimiz var. Şurası şöyle arkadaşlar, şey yapmamız için rahatlıkla her yerde gezdirebiliyoruz. Gerçekten mükemmel yapmışlar. Benim beğenmediğim ilk biraz kötü gözle bakmamın bu tekerleklerin sert plastik olması benim hoşuma gitmedi. Fakat yaptıktan sonra şöyle yapayım. Bir saniye, elimi de görün. Gördüğünüz gibi az bastım ama gidiyor.
Şöyle bir daha yapayım arkadaşlar. Az itmekle gördüğünüz gibi ne kadar güzel gitmesi. Onu gördükten sonra sert plastik olması benim rahatsız etmedi. Ama ben böyle yumuşak plastik olmalarını da çok seviyorum. Şimdi ben göstere göstere elbette izler kalmış. Burada tek şöyle bir küçük bir şey var. Şöyle katlanabilseymiş daha güzel olurdu. Benim daha çok hoşuma giderdi. Bu şekilde yapmaları biraz üzüldüm ama herkes şu camları şikayet ediyor. Çizik mizik oluyor. Ben kaç tane cam açtım bütün setlerde. Hiçbirinde bir tane küçük bir çizik çıkmadı. Kalite sorunu hiçbir şekilde görmedim arkadaşlar. Daha sonra şurayı da açabiliyoruz. Gördüğünüz gibi şuraya mini figürler koyup oynama imkanımız var. Hem sürmesi zevkli, oynama imkanı epey güzel olmuş. Şurada iki tane stat tuttuğu için tabii biraz hafif kalıyor arkadaşlar. Ama şöyle gördüğünüz gibi şurada da şöyle güzel bir oynama imkanımız var. Gördüğünüz gibi, pardon görmediniz. <laughs> Şimdi gördüğünüz gibi kapımızı açabiliyoruz. Biraz yüksek kalmış oluyor arkadaşlar. Şöyle yere yetişmiyor ama tabii şey olarak siz bana <laughs> şöyle indirirsek oluyor ama oynamak için ben güzel görüyorum. Şikayetim yok. Fena görmüyorum arkadaşlar. Gerçekten mükemmel bir oyuncak. Bazı setlere şimdi Ninjago'nun biliyorsunuz arazi şeyi çıkacak. Cole'un arkadaşlar. Onu merak ediyorum. Onun fiyatı 50 euro. Burada Ari'nin, pardon Cole dedim. Bu 30 euro. Yani arada çok fark var ama boy olarak gerçekten bu City setini ben bir Ninjago'cu olmama rağmen önemli. Çok beğendim arkadaşlar. Tabii ki indirimleri ayrıca de beklemenizi önemli istiyorum arkadaşlar. Daha sonra arada bir tane komuta aracımız var arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. 60432 numaralı. Bu şu anda sırf Lego Store'da satılıyor. İleride birkaç şirkette de çıkabilir ama ekskluzif bir set. Bunun fiyatı 2200 Türk lirası. Ben şu anda daha almadım ama ileride alacağım çünkü hepsinin bir videosunu ayrıca yapmak istiyorum arkadaşlar.
Ve ayrıca şöyle bir tane de uzay üssü ve roket fırlatma rampası var. Bunu da gerçekten çok beğendim. Çünkü burada da modüler bağlantılar yapma imkanımız olacak. İstek geldiği zaman bu ikisini de ben şahsen istiyorum ama tabii izlemelere bakacağım. Ona göre karar vereceğim. Ama ben bu ikisinin de aslında incelemesini yapmayı istiyorum. Bunun fiyatı 4450 Türk lirası fakat şu anda Almanya'da %30 rahatlıkla bulabiliyoruz. Yani Ocak'ta çıkmış oldukları için arkadaşlar bütün setlerin hepsi indirime girebiliyor. Gelelim bugün incelemesi yapacağımız en büyük setimize. 60433 numaralı modüler uzay istasyonu arkadaşlar. Evet, internasyonel uzay istasyonu olmasa da biliyorsunuz Alper Gezeravcımız uzaya çıkmış bulunuyor. O da ayrıca bir gurur. Ben çok sevindim. Mükemmel bir tane setimiz var arkadaşlar. Öncelikle şöyle bir küçük robotumuz var arkadaşlar. Onu göstermiş olayım. Aslında incelememiz artık yavaş yavaş öne alabilirim. Şu şekilde yapmış olayım. Evet. Detaylı göstereyim. Şöyle bir küçük robotumuz var. Biraz yapım aşaması zorlu, bu rahat bağlantı olmuyor arkadaşlar. Ama robot tip hoşuma gitti yani, şikayetim yok. Çabucana 6 tane de mini figürümüz var. Onlara da bir bakmış olalım arkadaşlar. Aynı renk olmasına rağmen kişiler kafaları başka. Geriye kalan hepsi aynı. Bir tek bazen arkadaki şeyler, jetpackler değişiyor. Gördüğünüz gibi o 10 euroluk robottaki mini figür tekrar burada bulunuyor. Şöyle bir tane araştırmacımız var. O da biraz koyu yeşil olmasından bir özellik taşımış. Bir de iki tane mavi ile beraber yeşil mini figürcümüz var. Onlar da güzel yapılmış. Yani değişik değişik şey yapmaları. Kasklar benim çok çok hoşuma gitti arkadaşlar. Gerçekten çok güzel yapmışlar. Yani hepsi de aynı değil ve iki çeşit var. Bir şu, evet, şu değişik. Sarınınki değişik. Bir de şu mavilerde değişik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada tamamen çıkartmamız gerekiyor. Şunlar da gördüğünüz gibi yukarıya kaldırıp şey yapabiliyoruz. Burası değişik yani. Birebir aynı kask değil. Ama mini figürler gerçekten çok mükemmel bir şey. Uzay istasyonumuz arkadaşlar gerçekten mükemmel bir şey. Şu şekil mi yapsam bir saniye.
Epey stabil olarak görüyorum arkadaşlar. Şöyle kaldırabiliyoruz. Modüler olmasının ana şeyi, güzelliği, hepsini istediğimiz gibi çıkartıp takabilme imkanımız var. Bu takma imkanı arkadaşlar istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ben şu anda Lego'nun önerdiği gibi yaptım. Öyle göstermek istedim. Daha sonra bunu güzel bir uzay aracına da çevirme imkanımız olacak. Onu da sizlere göstermek istiyorum. Ama önce bir detay detay teker teker modüllere bakabiliyoruz. Bakalım arkadaşlar. Modüllerimizi böyle kaldırabiliyoruz. Mükemmel bir şekilde şöyle bir botanik bahçemiz var. Küçük de olsa ama güzel. Görüyorsunuz yine bir cam şeyi yapılmış. Bu set arkadaşlar parça değeri 230 euro. Yani fiyatı 100 euro ama parça değeri hatta 250 euro. Çünkü burada epey değerli parçalar, o pahalı parçalar olduğu için arkadaşlar parça olarak fiyat gerçekten uygun. Tabi indirimlerde alman şartıyla. Bu botanik şeyini şöyle de yapabiliyoruz arkadaşlar. Şöyle şunları şuradan kaldırıp şöyle şuraya takabiliyoruz. Şöyle. Şunu da normal modüler şeyleriyle beraber şuraya takma imkanımız oluyor. O da güzel bir ayrıntı olarak görüyorum. Daha sonra şöyle bir tane satelit şeyimiz var arkadaşlar. Onu da çok çok güzel yapmışlar. Şurada gördüğünüz gibi şunları Harry Potter şeyleri, değnekleriyle yapmışlar. Buraya sanki bir uzay aracı iler bir tane daha var. Onu da şey yapabilirler. Bu panelleri arkadaşlar eski paneller gibi aynı print değil, yeni print ki çok hoşuma gitti. Hatta eskisinden şöyle de gösterebilirim. Artemis printleri şu şekildeydi arkadaşlar. Şimdi yepyeni print yapmışlar. O da benim hoşuma gitti. Şöyle bir parçamız var. Epey güzel olmuş. Şurasını oynatabiliyoruz. Bir bölümde bunu gösterebilirim. Daha sonra arkadaşlar ötekilerinin en sona göstermemin bir sebebi var. Çünkü birleştirme imkanımız olacak arkadaşlar. Daha sonra şöyle bir araç istasyonu var. Buraya mini figür koyabiliyoruz. Şurada bir uzayda tamir için kısa kısa şeyler için gezmek için bir araç oluyor. Rahatlıkla kaldırabiliyoruz. Ve burası bir aracın iniş rampası mı diyeyim, öyle bir rampa olarak görüyorum arkadaşlar.
Şuradan da şeyleri görebiliyorsunuz ve bu bağlantı imkanı arkadaşlar daha değişik bir iki sette daha bulunuyor. O modüler olması güzel oluyor. Hatta Friends'leri bile birbirleriyle bağlantı yapma imkanımız oluyor arkadaşlar. Şunu şöyle çekelim. Daha sonra arkadaşlar en önce bir tane komando şeyimiz var arkadaşlar. Şu şekilde uzay gemisine çevirebiliyoruz. Burasını çok basit yapmışlar benim görüşüm. Fazla şey yok. Şuraya bir, ne bileyim bir şeyler daha koyabilirsiniz. Ama biraz fantaziyi şey yaparsak ne olacağını böyle anlıyoruz diyebilirim. Ama fena da görmüyorum arkadaşlar. Şimdi burada şöyle imkanımız var. Şu teknik pinleri kaldırıyoruz arkadaşlar. Yanımızda şu şekil alıyoruz. Ve 4 tane ve dördünü de arka arkaya takabilme imkanımız var. Şöyle kapsüllerimiz var arkadaşlar. Kapsüller değişik değişik içi. Yapım aşaması hepsi birbirine çok çok benziyor. Şurada ilk olarak şöyle bir uzay araştırma istasyonu diyebilirim. Dediğim gibi sade de olsa birbirine epey benzeyen kapsüller. İki tanesi camlı, iki tanesi de şöyle gördüğünüz gibi beyaz şeyde. Şurayı arkadaşlar şöyle bağlantı yapabiliyoruz öncelikle ve stabilize olsun diye şöyle bağlantıyı şuradan arkadaşlar görüyorsunuz şu siyahları kaldırıyoruz. Şöyle ki bunun da sıcaklığı olması çok güzel çünkü bağlantıdan sonra rahat rahat tekrar kaldırma imkanımız oluyor. Onun için benim hoşuma gitti. Şuraya bağlantı yapıyoruz. Biraz daha stabil oluyor arkadaşlar. Çünkü stabilliği o iki tane teknik pini çok rahatlıkla ayrılıyor arkadaşlar. Ve şurayı da ayırıyoruz. Ayırdığımızda ilk göreceğimiz şey kapılarda tam da yamuk <laughs> yaptım küçüktü. Bir tanesini yamuk yaptım, ötekilerini güzel yapmıştım. <laughs> Şöyle bir yapışkan var arkadaşlar. Ben onu bir dahakinde göstereceğim zaten. Şöyle ayırıyoruz arkadaşlar ve bunu kenara koyma imkanımız oluyor. İkinciyi de şu şekilde alabiliyoruz gördüğünüz gibi ve şurayı ayırıyoruz.
Ve görüyorsunuz biraz daha güzel takmış oluyorum. Bunlar benim çok hoşuma gitti ve bu yapışkan. Bunlar print değil. 8 tane var ama epey başarılı. Gözükmüyor zaten. Yani hem şurada hem burada gözükmüyor. Çünkü buraya bağladığımızda gözükmüyor ama içinde olmasını bilmemiz bence gayet güzel. Şurada bir tane mutfağımız var. Gördüğünüz gibi yeşilli yemeğimiz var. Bu da gayet güzel. Dediğim gibi şöyle ayırdıktan sonra teknik parçalarımızı aldıktan sonra arkadaşlar şöyle bağlıyoruz ve şuradan bir tane çalıyorum, takıyorum. Gördüğünüz gibi. Tabii bu şekilde de bırakabiliriz ama bitmedi. Uzatabilme imkanımız var arkadaşlar. Bir tane daha alıyoruz. Onu da içine bakalım, incelememizi yapalım. Ve burada da bir tane yatak odası var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir tane kepi var. Ve şuraya da helmetlerini takma imkanı oluyor. Camla beraber açılma imkanı olması gerçekten çok güzel. Şurayı yine pinimizi alıp mutlaka göstermek istiyorum arkadaşlar. Ve unutmayalım, bunu takmazsak arkadaşlar stabilize olmuyor. Şuradan alıp şunu takalım ve stabil oluyor. Gördüğünüz gibi gemimiz uzadıkça uzuyor, uzadıkça uzuyor. Gerçekten çok güzel. Hepsine de şeyler takabiliyoruz. Şimdi dersek bu kadar uzaklık boy yetiyor bana. Burada bırakabiliriz. Ama tabi deminki göstermiş şekilde gibi yine rahatlıkla da tekrar bir tane şöyle inşaat şeyimiz var. Onu da takıp da uzatma imkanımız oluyor. Ama ben şimdi ya onu hadi bitirelim yapmışken. Değil mi? Şunu da çıkartalım. Şöyle takalım. Ve uzay gemimizi bitirelim. Şunu da taktıktan sonra gördüğünüz gibi arkadaşlar uzay gemimiz komple bitmiş oluyor ve epey de ağır oluyor. Ama şimdi şu şekilde sizlere bir de şurayı göstermek istiyorum arkadaşlar. Şunu da görmenizi istiyorum. Epey sağlam yapılmış. Gerçekten muhteşem sağlam yapılmış.
Şöyle şu birkaç sette bulunuyor, yani yeni parça değil. Hatta en son Indiana Jones şeyinde de vardı. Ama epey sağlam yapılmış. Gerçekten güzel düşüncelerle yapılmış. Ben çok beğendim. Zaten o öteki iki tane seti fiyatı yüzünden almayı düşünmüyordum. Şimdi bunları yaptıktan sonra ötekilerini de almaya karar verdim. O kadar hoşuma gitti ki dedim tamam, ötekilerini de almam gerekiyor arkadaşlar. Umarım videoyu beğendiniz. Yeni yorumlarınızı da merak ediyorum arkadaşlar. Onları da yazabilirsiniz. Öteki setlerin incelemesi de gelsin mi diye onu da yazarsanız sevinirim. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, Lego ile kalın.